altı Şubat iki bin yirmi üçte gerçekleşen Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremlerin ilk gününden itibaren Millî Eğitim Bakanlığı olarak tüm birimlerimizde sahada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Öğrencilerimizin güvenli yarınları için önceliğimiz afete dirençli binalar. Depremin hemen ardından hasar tespit çalışmalarını hızla tamamladık. Afet sonrası öncelikli ihtiyaçları düşünerek yapım süresi hızlı ve depreme dirençli çelik ve modüler bina tasarımlarını hayata geçirdik. Çelik okullarımızla öğrencilerimize zor günlerin izlerini unutturarak öğrencilerimizin eğitimlerine hızla uyum sağlamalarını hedefliyoruz. Modüler okullarımızla öğrencilerimize daha rahat, erişilebilir ve güvenli bir eğitim deneyimi sunarak eğitimi çocuklarımıza yaklaştırmayı hedefliyoruz. Yapımına başlanan modüler ve çelik tipte elli bir okula ek olarak otuz iki çelik okulumuzun ihale çalışmalarına devam ediyoruz. Çalışmalarımızın ilk ayağı olan modüler yani taşınabilir okulların yapımını tamamladık ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı başında öğrencilerimizin hizmetine sunduk. Modüler sistem okullarımızı konaklama alanlarının yakınına inşa ederek çocuklarımızın ulaşımlarını kolaylaştırdık. Böylece ulaşım maliyetleri bazında bir yılda kendini amorti eden okullar inşa ettik. Bu tasarruflarla bölgedeki mevcut yatırımlara yenilerini ekleyebileceğiz. Çalışmalarımızın sonunda Hatay'da otuz bir, Kahramanmaraş'ta yirmi dokuz ve depremden etkilenen diğer illerimizde yirmi üç tane olmak üzere toplamda seksen üç yeni okulumuzu dokuz yüz otuz iki derslikle çocuklarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Deprem bölgesi için önceliklendirdiğimiz yapım çalışmalarımız neticelendiğinde betonarme eğitim binalarımıza ilave olarak iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başlangıcında toplam dört bin derslikli yeni çelik binalarımızı da hizmete açacağız. Bizler çocuklarımıza sağlayacağımız nitelikli eğitim yapılarıyla onların da başarısına katkıda bulunacağımıza inanıyoruz. Öğrencilerimize afetlere dirençli, estetik, erişilebilir, teknolojiyle uyumlu, çevre dostu yeni okullar kazandırmaya devam edeceğiz. Millî Eğitim Bakanlığı olarak sadece eğitim yapıları değil, çocuklarımız için bir gelecek de inşa etmeye devam ediyoruz.